Sadece birkaç on yıl önceki fotoğraflara baktığınızda erkeklerin gerçekten erkeklere benzediğini görürsünüz. Bugün bunu söylemek zor. Günümüzün erkekleri eskilerle kıyaslandığında oğlan çocuklarına benziyor. Sanki hiç büyümüyorlarmış gibi. Erkeklerde cinsel olgunluğu ve kas gelişimini sağlayan testosteronun hızla azalması veriler tarafından desteklenen bir gerçek. iki bin on üç yılında yapılan bir araştırma, erkeklerde ortalama testosteron düzeylerinin seksenden bu yana her yıl yüzde bir oranında düştüğünü ve testosteron eksikliğiyle ilgili büyük sorunlar olduğunu ortaya çıkardı. İnsanlar artık çalışmaktan keyif almıyor. Özgüven eksikliği, hırs ve amaç duygusunun kaybolması ve ani öfke patlamaları, testosterondaki keskin düşüşün sonuçlarından bazıları. Şu anda açıkça çok yanlış bir şeyler oluyor ama bu kitlesel akıl kaybına ve şiddet eylemlerine neyin sebep olduğunu belirlemek için bakmamız gereken çok sayıda şüpheli var ve gerçek muhtemelen çok sayıda şeyin birleşimi. Fakat benim incelemek istediğim şey tam da bugünü anlatan bir film. Zamanın ruhunu mükemmel yansıtan ve yıllar geçtikçe daha güçlü, daha dokunaklı, daha anlamlı hale gelen doksan üç yapımı Falling Down filmi, tüm zamanların en iyi filmlerinden ve benim de kişisel favorilerimden biri. Film, Los Angeles'ın sıcak hava dalgasında trafikte sıkışan, sonunda kafayı kırıp arabayı terk eden beyaz yakalı Bill Foster'ın hikayesini anlatıyor. Ardından tanık olduğumuz şey destansı, dokunaklı ve çoğu zaman şiddet içeren bir yolculuk. Kızının doğum günü için eve zamanında dönmek isteyen bir adam üzerinden modern hayata yönelik en sert eleştirileri sunuyor. Tüketim çılgınlığı, gelir eşitsizliği, sosyal çöküş ve toplumsal kayıtsızlık filmin çok iyi bir şekilde ele aldığı anlamlı ve derin temalar. Bu film hakkında söylemek istediğim çok şey var ve bu video Falling Down hakkında yapılmış en derin ve kapsamlı analizleri içerecek. Ana karakterin nereden geldiğini anlamak için incelememiz gereken ana fikir, Amerikan Rüyası. Amerikan Rüyası'nın nasıl geleneksel Amerikan kültürünün temeli haline geldiğini, ülkenin arzuladığı her şeyi sembolize eden şeyin çöküşe nasıl zemin hazırladığını ancak o zaman görebiliriz. Geniş anlamda Amerikan Rüyası, yukarı doğru hareketlilik fikridir. Baskıcı sınıfın, sistemlerin veya hükümet bürokrasisinin kısıtlamalarından arınmış gerçek bir meritokrasi, yani liyakate dayanan yönetim biçimi. Amerika kendisini fırsatlar ülkesi olarak sattı. Yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir gelecek inşa etmek isteyen insanların, dünyanın her köşesinden geldikleri, kendi değerlerine göre ayakta duracakları ya da düşecekleri bir yer olacaktı. Ortalama bir insanın bile sıkı çalışmayla zenginlik, başarı ve mutluluğa ulaşabileceği bir dünya. Kurallara uyarsanız, doğru olanı yaparsanız, çok çalışırsanız ve katkıda bulunursanız, eninde sonunda ödüllendirileceğinize dair siz ve toplumun geri kalanı arasında bir tür yazılı olmayan sözleşmeyi temsil eder. Kesinlikle asil bir fikir ama pek çok asil ideal gibi sömürü ve yolsuzluğa açık ve bu da bizi ikinci bölüme, çöken dünyaya getiriyor.
Film bizi cehennem gibi sıcak bir günde yol çalışmaları her şeyi aksattığı için yoğun trafikte sıkışıp kalan ana karakterimiz Bill'le tanıştırıyor. Anlamsız ve gereksiz yol çalışmalarının insanların hayatlarını sekteye uğratması fikri film boyunca ana tema haline geliyor ve film ilerledikçe Bill'in bu konuda farklı tepkilerini görmek harika. İlk bakışta bu adam Amerikan rüyasının özünü temsil ediyor gibi görünüyor. Gömlekli ve kravatlı tipik bir beyaz yakalı. Basit, pratik bir saç kesimi ve gözlük. Sağlam, güvenilir, orta sınıf bir adam. Amerika'nın küçük bir kasabasında rahat bir ofis işinde çalıştığını hayal edebileceğiniz türden. Her akşam arabayla ailesinin yanına çitli güzel bir banliyö evine giden bir adam. Ama bunun yerine Amerikan rüyasının bir kabusa dönüştüğünü görüyorsunuz. Bill, kliması bile çalışmayan eski boktan bir araba kullanıyor. Dışarıdaki bir sinek onu sürekli rahatsız ediyor ve etrafı Los Angeles'ın bunaltıcı sıcağı ve kirliliğiyle çevrili. Etrafındaki herkes kızgın, hüsrana uğramış ve perişan çünkü sonuçta hepsi onunla aynı durumda. Hepsi bütün gün ay sonunu getirmek için nefret ettikleri işlerde sıcak ve gürültü altında çalışıyorlar ve bu döngü böyle devam ediyor. Hepsine aynı yalan satılıyor ve bu yalanlar film boyunca ana tema haline geliyor. Müşterilerinden daha fazla para koparmak için sürekli fiyatları yükselten bir market sahibinden, afişinde büyük, leziz burgerlerin resmi olan ama bunun yerine sadece ucuz, boktan yiyecekler sunan fast food zincirine. Yoldan geçenleri kendini acındırmak için savaş gazisi taklidi yapan bir dilenciden, sırf ekstra ödenek alabilmek için gereksiz yol çalışmaları yapan belediyelere. Hepsi yozlaşmış bir sistemin belirtileri. Açgözlülüğü, bencilliği ve israfı teşvik eden parçalanmış bir toplum. Her şey para adına. Filmdeki herkes sadece kendini düşünüyor. Hiç kimse doğru olanı yapmayı, başkalarına yardım etmeyi ya da daha büyük bir ideale katkıda bulunmayı umursamıyor. Amerikan rüyası bir kabusa dönüşmüş durumda ve bunu sadece Bill görebiliyor. Fast food restoranındaki sahneyi ele alalım. Bill'in silah zoruyla dehşete düşmüş müşterilere davasını anlatmaya çalıştığı yer. Onlara kendileri için çok daha iyi yiyecekler üretmek yerine bir yalanın reklamını yapan ve karlarını en üst düzeye çıkarmak için kaliteyi yerlere düşüren dev bir şirket tarafından nasıl kandırıldıklarını anlatmaya çalışıyor. Herkes ona aptal sığırlar gibi bakarken onu haklı bulan sadece küçük bir çocuk. Çünkü sistem tarafından henüz yozlaşmamış. Ya da daha sonra Bill'in polisten kaçarken zengin bir semte girdiği sahne. Dikenli tellerin üzerinden atlarken elini keser ve orada yaşayan aileye öfkeyle çıkışır. Aslında onların sadece bakıcı olduklarını ve evin sahibinin zengin bir plastik cerrah olduğunu keşfeder. Bu piramidin en tepesindeki adam insanları olmadıkları bir şeye dönüştürerek servetini kazanır. Kısacası o geçimini sağlamak için yalan satan bir adam ve Bill'in kendisi de bu yalanların üstünde değil. Bu da bizi üçüncü bölüme yani evrak çantasına getiriyor.
Bill'in evrak çantası bir karakter olarak onun için oldukça önemli bir eşya haline geliyor. Arabasını terk ettiğinde yanına almayı seçtiği tek şey bu ve iki çete üyesi onu soymaya çalıştığında korumak için hayatını riske atmaya hazır olduğu bir şey. Peki neden? Sonunda ondan kurtulduğunda bir değer içermediğini anlıyoruz. Ama onu korumak için neden uğraşıyor? Neden sadece verip kurtulmuyor? Sanırım buradan çıkarabileceğimiz sonuç şu. Bill için bu bir prensip meselesi. Sırf iki serseri istedi diye elde etmek için çok çalıştığı bir şeyi öylece bırakıp vazgeçmeye istekli değil. Marketteki olay yüzünden hala heyecanlı ve kızgın ve muhtemelen hiç kimse ya da hiçbir şey tarafından itilip kakılacak bir ruh halinde değil. Bu yeterince adil bir yorum ama bence daha ilginç olan cevap, evrak çantasının Bill için ne ifade ettiğidir. Evrak çantası sadece vasıflı işlerde çalışan profesyonel erkekler tarafından taşınan bir şeydir. Zeki, üretken ve topluma aktif olarak katkıda bulunan erkekler. Ekonomik açıdan ayakta kalabilen erkekler. Bill, yaşadığı onca şeye rağmen umutsuzca kendini böyle görmek istiyor. Her ne kadar sonunda durumun artık uzun süredir böyle olmadığını anlıyoruz. Bill aslında aylardır işsiz ama yine de her gün işe gidermiş gibi ofis kıyafetlerini giyiyor, evrak çantasını taşıyor, hala toplumun ve makinenin işleyen bir parçası gibi davranıyor ve ekonomik olarak elverişli bir adam görüntüsünü korumaya çalışıyor. Dünyanın geri kalanı gibi kendine yalan söylüyor. Onun için evrak çantası bir deri ve metal parçasından daha fazlası. Bill'in kendisi hakkında inanmayı seçtiği her şeyin sembolü, bir zamanlar sahip olduğu ve umutsuzca geri istediği hayat. Ve onu bir çanta dolusu silahla değiştirdikten sonra evsiz bir dilenciye vermeyi seçmesi ilginç, çünkü bunun kendisi için olduğu kadar o adam için de işe yaramaz olduğunun farkında. Artık yavaş yavaş yalanlardan vazgeçiyor. Olduğuna inandığı adam imajını bırakıp şu an olduğu adamı kabul etmeye başlıyor. Filmin benim için en dokunaklı sahnelerinden biri, Bill'in kredi başvurusu reddedildikten sonra bankanın önünde protesto yapan bir adamı görmesiydi. Tıpkı Bill gibi bir adam tamamen aynı kıyafetleri giyiyor. Kendisine söylenen her şeyi yapan bir adam, kurallara uymuş, oyunu doğru şekilde oynamaya çalışmış. Sadece onu sömürebildiği ve ekonomik açıdan uygun olduğu sürece onu önemseyen bir sistem tarafından dövülmüş ve bir kenara atılmış. Bill ile aynı yalanın satıldığı bir adam. Eğer çok çalışırsa ve işini yaparsa sonunda bunun karşılığını alacaktı ama öyle olmadı. Kaybedecek hiçbir şeyi kalmamış ve tüm dünyası başına yıkılmışken bildiği tek yolla karşılık veriyordu. Ve tüm bunlar olurken Bill'in artık görmesine bile izin verilmeyen kızı için hediye olarak müzikli bir küre alması tesadüf değil, çünkü oyuncağın melodisi Falling Down, yani çöküş şarkısını çalıyor, bütün hayatı çökmüş, umutsuz bir adam için umutsuzca bir jest.
Dedektif Martin birçok yönden asıl karakterin diğer tarafı. Emekli olacağı son gününde hala çalışan bir polis. Karısıyla birlikte Arizona'ya taşınma hayali kuran, sokak çatışmaları yerine masa başı bir iş seçen nazik yumuşak bir adam. Herkes onu bir tür korkak olarak görüyor. İş arkadaşları tarafından saygısızlığa uğruyor, otoriter karısı tarafından oradan oraya koşturuluyor ve amiri bile bu adama duyduğu tiksintiyi gizlemek için hiçbir girişimde bulunmuyor. Ama görünen o ki Bill'in rastgele suçlarını birbirine bağlayan tek kişi o ve heyecanlı bir şekilde Bill'in peşinde. Hedefine yaklaştıkça daha fazla canlanıyor. Çünkü nihayet gerçekten tutkulu olduğu bir şeyi yapma fırsatı yakaladı. Gerçek şu ki tıpkı diğer herkes gibi Martin de bir yalanı yaşıyor. Korkak olduğu için değil, kendisinin tehlikede olmasını kaldıramayan dengesiz karısı için masa başı işe girdi. Erken emeklilik kararı aldı ve ıssız bir yere taşınmayı kabul etti. Kendi istediği için değil, karısını mutlu etmek için. Kendisinin de bunu istediğine kendini inandırmaya çalıştı ama film ilerledikçe her şeyi karısı için yaptığını itiraf ediyor. Bill'in yolculuğunda onu soymaya hatta öldürmeye çalışan suçlulara karşı mücadele ettiğini görüyoruz. Müşterilerine kazık atan açgözlü şirketler, sürekli fiyat yükselten vicdansız iş adamları, varoluşlarını meşrulaştırmak için kendi vatandaşlarının hayatını çekilmez hale getiren yozlaşmış yerel yönetimler. Bill'in uyduğu ahlak kuralları var. Masum insanlara zarar vermiyor ve bir market sahibi onu soyguncu sandığında öfkeyle tepki veriyor. Bunu bir hakaret olarak görüyor çünkü onun gözünde o bir suçlu değil. O sadece doğru olduğunu düşündüğü şeyi yapıyor. Onun tutunduğu başka bir şey de gururlu bir Amerikalı olma fikri. Kendisi bir vatansever, etrafındaki hiç kimsenin artık hissetmediği, eski moda bir ulusal gurur duygusuna sahip. Irkçı bir silah dükkanı sahibi, onun rastgele suçlarını ırkçılık motivasyonlu saldırılarla karıştırdığında, Bill'in tepkisi, kendisinin Amerikalı diğer adamın ise çok farklı bir şey olduğunu gösteren saf bir tiksinti. Filmin doruk noktasında Bill köşeye sıkıştığında, yorgun bir gururla, savunma sanayinde Amerika'nın korunması için çalıştığını anlatıyor. Ödüllendirilmesi gerektiğine inandığı asil bir meslek. Bu da kendisine satılan başka bir yalan. Bill, onu oynayan bir aktörden daha fazlası. O, yere düşen ve bir daha ayağa kalkamayan herkesi, kurallara uyan kitleleri temsil eder. Herkesin ondan beklediğini yaptı ve bunun için cezalandırıldı. Her şeyi doğru yaptı ve yine de kendine karşı kurulmuş bir sistem tarafından mahvoldu. Tüm hayatını daha iyi bir şey için çabalayarak geçirdi, ancak ekonomik olarak elverişli olmadığını öğrendi. Büyük Amerikan rüyasını satın alan herkese Büyük Amerikan yalanı verildi. Şimdi bu videonun başında belirttiğim noktaya geri dönmek istiyorum. Bu filmin bugün çekildiği doksan üç yılından neden daha anlamlı ve güncel olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü bu dünya, zengin ve fakir arasındaki uçurumun hiç olmadığı kadar geniş olduğu, çocukların gereksiz dereceler almak için pahalı üniversitelere itildiği ve asla geri ödeyemeyecekleri borçlarla karşı karşıya bırakıldığı bir dünya.
İnsanların beş haneli maaşlar aldığı, ancak kirayı zar zor karşılayabildiği, ev sahibi olma fikrinin çılgın bir hayalden ibaret olduğu bir dünya. Bugün insanlar daha öfkeli, daha izole, daha uyuşturulmuş, daha sömürülmüş ve insanlık tarihinin herhangi bir döneminden daha fazla depresif. Gençlerin artık kendilerini umursamayan bu toplumdan sessizce vazgeçtiğini görüyoruz. Bu film her zamankinden daha güncel, çünkü Bill'in temsil ettiği herkes burada yaşıyor ve hepimizin sonunun onunki gibi olma ihtimali çok yüksek.
All it takes is one bad day.